Bir su bardağına yakın zeytinyağımı tencereme alıyorum. iki adet yemeklik doğranmış soğanı da içerisine ilave ediyorum. Soğanlarımı biraz rengi değişene kadar orta ateşte kavuruyorum. iki diş de isteğe bağlı olarak sarımsak ilave ediyorum. İstemeyen koymayabilir. Bir pakette dolmalık çam fıstığını ilave ediyorum. Bunu da çok az şöyle bir kavuracağım. iki su bardağı pirincimi de güzelce yıkadım. Baldo pirinç kullanıyorum. İlave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. iki adet de kabuğu alınmış domateslerimi küp küp doğradım. İlave ediyorum. Yarım pakette kuş üzümünü ıslattım. İçerisine ilave ediyorum. Biraz suda da beklettim kuş üzümlerini. Yarım paket koyuyorum ben. Baharat olarak da iki tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı isteğe bağlı olarak kimyon, beş adet de küp şeker ilave ediyorum. Bir su bardağı da sıcak su ilave ediyorum. Kısık ateşte, ocağımı iyice kısık ateşe aldım şu anda. İç harcımı kısık ateşte altı yedi dakika pişiriyorum. altı dakika geçti. Bir tutam maydanoz, bir tutam da dereotunu ince ince kıydım, içerisine ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kısık ateşte bir iki dakika daha pişireceğim. Ocağımı da ondan sonra kapatacağım. İç harcımın ılık hale gelmesini bekleyeceğim daha sonra da. Toplam on bir adet dolmalık biber kullanacağım. E, sap kısımlarını aldım. İç harcımı da içerisine dolduruyorum. Bakın ağız payı bıraktım. Üzerine de bir domates yerleştiriyorum. Bu şekilde bütün dolmalı biberlerimi dolduracağım.
Dolma biberlerimizin daha güzel pişmesi için de şöyle yanlarından kürdanla birkaç delik açıyorum. Altından da şöyle birkaç delik açabilirsiniz. Bu şekilde daha güzel pişecektir. Toplam on bir adet biber dolmamı doldurdum. İç harcım biraz fazla geldi. Bir adet büyük biber dolması daha olsaymış toplam on iki adet olacakmış. Şimdi tenceremin yarısına kadar sıcak su ilave ediyorum. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte dolma biberlerimizi pişireceğiz. Tam bir saat oldu. Bir saat sonunda çatalla da kontrol ettiğim zaman biber dolmalarım gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi kapatıyorum. Demlenmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da biber dolmalarımı borcama alacağım. Zeytinyağlı biber dolmamızı buzdolabında da güzelce soğuttum. Şimdi tabağımıza da alacağız. Şöyle bakın, yakından da göstereyim. Tabağıma da alıyorum. Şimdi bir de test edelim. İçinde güzelce görmüş olun. Böyle büyük bir bıçak kullandım. Bakın içi de gayet de güzel gözüküyor. Hemen çatalla da şöyle yumuşaklığını görmenizi istiyorum. Bakın. Gayet güzel bir şekilde de ayrılıyor. Yaz ayında zeytinyağlı biber dolmasını sevenler için yaptığımız biber dolmalarımız hazır. Mis gibi de bir kokusu var ve lezzeti de muhteşem, yumuşacık da oldu. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu ölçüleri videoyu atlamadan baştan sona iyi dinleyerek yaparsanız bu lezzete sahip olabilirsiniz. Ee, videolarımızda da birçok yemek tarifini yine böyle anlatımlı ölçülü de bulabilirsiniz. Sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere.